Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi burada bırakmıştık. Sıcak kimyayevi madde taşıyorduk. Yanılmıyorsam 16 ton olması lazım. Evet, 16 ton. Milano'dan Bern'e doğru bir yolculuk yapıyorduk. Bu niye bu kadar yüksek ya? Milano'dan Bern'e doğru bir yolculuk yapıyorduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalımızı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. İsterseniz de kendiniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey bu. Bir durum bu. Ufak da olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Lafı çok fazla uzattım, farkındayım. Hadi bakayım.
Güvenli yolculuklar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Dur bakayım. Tamam. Güzel. Yolculuğumuza çıkıyoruz. Haydi bismillah. Güzel güzel gidiyoruz.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hesapla bakalım ablacığım. Evet, ben ufak ufak role gireyim. Tam bir tırcı olacağım bugün. Evet. Evet. Haydi bakalım yürü. Var mı gelen giden hocam, dikkat. Ben çıkıyorum bak. Aferin. Bak bu da şimdi şey yapacak. Hocam direkt önüme çıkma ya. O oradan geçiyor, o oradan geçiyor. Bak şerit değiştirip duruyor.
Soldan devam edin.
Selamünaleyküm. Hayırlı kazançların olsun ustam. Üstüne üstüne sürmeyelim, sonra levyeyi indi, çıkarıp vurur bize vallahi. Levyeyle döver.
Soldan devam edin.
Haydi bakalım yürü. Biraz yavaşlayalım şöyle. Merhaba merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler. <clears throat> Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Devam ki. Ops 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 ops. Evet, buradan.
Soldan devam edin.
Bu arada videoyu çektiğimiz saat 7'ye 20 var. Akşam saatleri. Gerçek saatten bahsediyorum. Acaba yetiştirebilecek miyim ben bunu ya? Vallahi bak. Sonra bizden para kesiyorlar ya. Vay arkadaş ya. Dün yetiştiremedik ya. Bu arada dünkü videoyu izlemeyenler varsa bu videodan sonra o videoyu da izleyebilir. Ya 10.000 euro para alacağız. Kaza yaptık. Parayı, yükü yetiştiremedik. Bizden daha çok para çıktı ya. Alacaklıydık, verecekli olduk ya. Vay arkadaş ya. Hep o tırı devirdik ya, ondan öyle oldu. Zaman kaybettik. Biraz bassan mı artık? Hocam. 8-10 geçiyor. Dur bakalım kaç saat vermişler bize onu. Hemen. İyi, daha 4 saatimiz var. Sıkıntı yok. Yükü yetiştiririz. 125 kilometre yol kaldı. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Yavaş yavaş da akşam oluyor. Geçiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, beğenileriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Bir beğeni, bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Hem birbirimiz arasında etkileşim oluyor. Hani Soru cevap yazabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hocam bas ama artık hocam. Hocam gözünü seveyim, bas bas bas. Ya senin ben sana ehliyet vereni ben tüküreyim ya. Basmıyor ya. Son 100 kilometre kaldı. Ben frene basınca basıyorsun gidiyorsun değil mi? Vay salak. Ehliyeti kasaptan aldı herhalde. Bastı biraz. Gideceğiz biz de, Allah Allah ya. İlla bir kaza yaptıracaklar ya. Ama yapmayacağım. Kaza yapmayacağım ya. Tövbe arkadaş ya.
Soldan devam edin.
Bu nedir ya? Gel gel sen de üstüme çık gel. Gel gel. Salak herif. Ops. Şöyle. Ya hocam ya. Bak sinyal verdiğimi görüyorsun ama çıksan çeksene ya. Allah Allah. Şu sinyali de kapatalım.
Soldan devam edin.
Seni sollasam önümde tır var yine. Vay arkadaş ya. Hızımızı kesiyorlar ya. Basın biraz ya. Bu herifler kendilerine güvenmiyor galiba. Hani bu tırcı arkadaşlar. Oyundaki tırcı arkadaşlar kendilerine güvenmiyorlar galiba. Basmıyorlar, korkuyorlar. Basın ya.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bak şimdi bak.
Sağa dönün.
Neyse bu arkadaştan kurtulduk. Hadi sana hayırlı yolculuk olsun. Tekerine taş değmesin. Şükür o arkadaştan kurtulduk ya. Bu arada geldik arkadaşlar. 30 kaç? 38 kilometre kalmış. Ufak ufak haritada gözüküyor. Bu arada <clears throat> oyun içinde rol yapmaya çalışıyorum. Umarım becerebiliyorumdur. Bak bak bak. Bu da benim önüme kıracak şimdi. Hayret, kırmadı ya.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Yavaş yavaş. Sakin. Tabakhaneye tezek getirtmiyoruz. Sakin. Ufak ufak yine kasmalar oluyor. Şehir içine girerken böyle ufak ufak kasmalar oluyor. Neden oluyor acaba? Onu bir türlü çözemedim ben. Bas bas. Bas basabildiğin yere kadar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız. Sağa döneceğiz. Tamamdır.
Sağa dönün.
Ne yapıyorsun sen acaba? Ne yapıyorsun? Ya bu arkadaş gerizekalı ya. Vallahi bak tövbe estağfurullah. Ağzım bozduruyor beni ya. O kadar yavaşlanır mı orada? Döneceksin de anladık da. O kadar yavaşlanır mı orada ya?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tövbe tövbe ya.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış tamamdır. Okey. Yavaş.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Ops ops ops. Yavaş. Sen bir geç arkadaş.
Aman çarpmayalım. Evet. Hazır burada da bir tane garajımız var arkadaşlar. O garajı da alalım. Hemen. Ha, alamayız. Tövbe, para etmiyor. Bir an kendimizi diğer kariyerimizde sandım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalacağız, sağa döneceğiz. Okey. Teşekkür ederim ablacığım.
Sağa dönün.
Hop, kırmızı var. Yavaş yavaş yavaş. <clears throat> Amma yanmaz ışıkmışsın ya. Yansana be. Heh. Haydi bakalım. Devam. Yürü. Bas.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Hey. Tamam. Sıkıntı yok. Durduk. Haydi bakalım. Devam. Yürü. Var mı gelen giden? Yok sanırım. Haydi bakalım. Devam. Bu arada geldik arkadaşlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hayret, kaza yapmadık ya.
Sağa dönün.
Hocam aman hocam hocam hocam. Görüyorum koskocaman tır var, hala geliyor üstüme üstüme.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Evet. Acelemiz var, geç diyelim. Ve videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. 421 kilometre yol gelmişiz. Tabii iki bölüm yaptık biz bunu. İlk bölümü izlemeyenler izleyebilirler. Bakayım 336 almışız. 153 almışız. Tamamdır. Toplamda 578.444 TL para aldık. Hayırlısıyla bu yükümüzü hasarsız ve müthiş bir şekilde Yerine ulaştırdık. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz ufak bir yorum ve videoyu arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Görüşürüz.